Merhaba arkadaşlar. Ekstremum noktalarıyla ilgili iki güzel sorunun çözümünü yapacağız. Bu sorulardan birincisine bakıyoruz. Fx eşittir iki x küp eksi üç x kare eksi on iki x artı m olmak üzere fx eşittir sıfır denkleminin üç farklı reel kökü olduğuna göre m'in en geniş aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Fx eşittir sıfır denkleminin üç farklı reel kökü var diyor. Bunun anlamı şu. X eksenini üç farklı noktada kesiyor. Rastgele üç nokta alıyoruz. Şu şekilde rastgele üç nokta aldık. Fx'in en büyük derece teriminin katsayısı pozitif. O zaman yukarıdan, sağ taraftan yukarıdan çiziyoruz şu şekilde. Böyle çizersek, evet bu şekilde. Bu durumda bu fonksiyonun iki tane ekstremum noktası var. Ekstremum noktaları bulmak istediğimizde f'in türevini alıp sıfıra eşitleyip kökleri bulacağız. F'in türevi x eşittir altı x kare eksi altı x eksi on iki eşittir sıfır dedik. altı parantezinde x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır dersek, x kare eksi x eksi ikiyi çarpanlarına ayırırsak, eksi ikiye bir çarptık, eksi ikiyi topladık, eksi biri verdi. Dolayısıyla altı çarpı x eksi iki çarpı x artı bir eşittir sıfır dersek, bu durumda x eşittir iki ve x eşittir eksi bir yaptı. Yani ekstremum noktalarının absisleri eksi bir ve iki. Şöyle birisi eksi bir, diğeri de iki oldu. Grafiğe baktığımızda f eksi birin sıfırdan büyük, f ikinin sıfırdan küçük olduğunu görüyoruz. Yani f eksi bir çarpı f iki küçüktür sıfır diyebiliriz. Fonksiyonda x gördüğümüz yere eksi bir yazarsak eksi iki, eksi üç artı on iki ne yaptı? M artı yedi. M artı yedi çarpı x gördüğümüz yere iki yazdığımızda iki çarpı ikinin küpü on altı, üç çarpı ikinin karesi on iki, eksi on iki diyoruz. Eksi on iki ile ikiyi çarptık. Eksi yirmi dört artı m. Toplarsak dört, eksi yirmi dört, eksi yirmi, m eksi yirmi yaptı. Küçüktür sıfır diyoruz. Kökler m eşittir eksi yedi ve m eşittir yirmi oldu. Tablo çizersek eksi sonsuz artı sonsuz dedik. Köklerden biri eksi yedi, diğeri yirmi. Sağ taraftan bakıyoruz. Artı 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 ile başlıyoruz. Tek katlı kökte işaret değişecek. Artı eksi artı dedik. Küçüktür sıfır dediğine göre eksi yedi ile yirmi arasını almamız gerekiyor. Yani cevap B seçeneği.
Bu sorunun çözümü tamam. Geçiyoruz arkadaşlar ikinci soruya. F fonksiyonu reel sayılarda tanımlı ve sürekli bir fonksiyondur. Analitik düzlemde f fonksiyonun birinci türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre altta verilen ifadelerden hangileri doğrudur? F'in türev fonksiyonun grafiğine baktığımızda y eksenin sol tarafında türevin daima ikiye eşit olduğunu görüyoruz. Herhangi bir aralığın tamamında türev sabit bir değere eşitse bu aralıkta fonksiyonun doğrusal fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz ve bu doğrusal fonksiyonun eğimi de arkadaşlar bu sabit değere eşittir. Dolayısıyla burada y eksenin sol tarafında türev daima ikiye eşit. Dolayısıyla y eksenin sol tarafında eğimi iki olan bir doğrusal fonksiyonun grafiğini çizeceğiz. Y ekseni üzerinde rastgele bir nokta alıyoruz. Diyelim ki bu noktanın ordinatı iki a olsun. Sol tarafta eğimi iki olan bir doğru çizeceğiz. Şöyle uzatıyoruz. Eğimi iki dediğimize göre karşı bölü komşu ikiye eşit olmalı. Dolayısıyla x ekseninde apsisin eksi a olması lazım. Doğrunun x ekseni kestiği noktanın apsisi eksi a oldu. Bu tamam. Peki sağ tarafına baktığımızda f'in türevinin daima eksi bire eşit olduğunu görüyoruz. Bunun anlamı şu. Sağ tarafta yine eğimi eksi bir olan bir doğru çizmemiz gerekiyor. Fonksiyonumuz sürekli bir fonksiyon olduğuna göre sağ tarafta çizeceğimiz doğrunun y ekseni kestiği noktanın da ordinatı kesinlikle iki a olmak zorunda. Sağ tarafta eğimi eksi bir olan bir doğru çizeceğiz. Sola yatık olmak zorunda, şöyle çizdik. Şurası iki a olduğuna göre eğim eksi bire eşit. Eğim neydi? Tanjant alfaydı. Tanjant alfa eşittir eksi bir dersek. Tanjantın eksi bire eşit olduğu açı yüz otuz beş derece diyebiliriz. Alfa eşittir yüz otuz beş derece. Şöyle x ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu açı da yüz otuz beş derece oldu. Şimdi maddelerimize bakalım. Birinci maddeye bakıyoruz. X eşittir sıfır apsisli noktada f fonksiyonunun mutlak maksimumu vardır. Şimdi x eşittir sıfır apsisli noktada bir uç nokta olduğunu görüyoruz. Ve burada fonksiyon en büyük değerini almış. Dolayısıyla mutlak maksimumudur diyebiliriz. Birincisi doğru. Geldik ikincisine. X elemanıdır sıfır virgül sonsuz için f fonksiyonuna çizilen teğet doğruların x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı yüz otuz beş derecedir. Evet, bakıyoruz. X ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu açı yüz otuz beş derece. Bu da doğru. Geldik üçüncüsüne. X eşittir sıfırda f'in ikinci türevi x tanımlı değildir. Şimdi x eşittir sıfır için f'in türevi x tanımlı olmadığına göre f'in ikinci türevi x de tanımlı olmayacak. Yani bu da doğru. Bu durumda bir, iki, üç doğru oldu. Yani cevap E seçeneği. Böylece iki sorunun çözümünü de yapmış olduk. Umarım soruların çözümleri anlaşılmıştır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.